Odak uzaklığımız da şu, objektiflerimizin odak uzaklıkları e, bizim bakış açımızı belirliyor aynı zamanda, bakış açımızı. Her objektifimizin bakış açısı ve e, çekebildiği e, mesafe açısından düşünerek fotoğraf farklı. Tele objektiflerde dar bir bakış açısıyla, açı, bakış açısı derken hem bakış açısı hem açıyı düşünelim. Dar bir açıdan yaklaşıp fotoğrafların uzaktaki objeleri çekiyoruz. Geniş açıda ise daha geniş bir aralıkla bakıyoruz. Geniş açı Ee, insan gözü elli milimetre, elli elli iki milimetre olarak görür. Ama geniş açı dediğimizde örneğin on iki milimetre bir geniş açı, daha geniş açıları görebiliyor. Ondan dolayı, bundan dolayı bizim e, normal gözle hayatta göremediğimiz fotoğrafları karşımıza çıkarttığı için etkileri daha farklı oluyor ve fotoğrafçılar da bu tip e, objektifleri kullanmaktan hem sunum olarak zevk alıyorlar, e, hem de hoşlarına gidiyor. Görüntü olarak hoş bir e, fotoğraf ortaya çıkıyor.